Ben Sökmen Baykara. bin dokuz yüz otuz altıda Antalya'da doğdum. Biz sekiz kardeşiz. Babamın memuriyeti dolayısıyla bütün kardeşlerimiz de ayrı ayrı şehirlerde doğmuştuk zaten. İlkokula Antakya'da başladım. Beşinci sınıfın yarısına kadar, birden beşinci sınıfın yarısına kadar Antakya'da okudum. Yarısını da Antalya'da devam ettim. kırk sekizde ortaokula başladım. Gene babamın memuriyeti dolayısıyla buradan Niğde'ye gittik. Niğde'de çalışırken bir fotoğrafçı abim vardı. Bir tanıdığımız daha doğrusu işte. Bana bir Voigtländer, körüklü bir Voigtländer makine verdi. Ben ondan fotoğraflar çekmeye başladım. Sonra İzmir'e tayin oldu babam. İzmir'e gittik. Liseyi okudum orada. Fakat lise sondayken İstanbul'a gittim. İstanbul'da gazetecilik okuluna aktardım lisede. Bu e, gazetecilik okulunu İstanbul'da bitirdim ve bu ara zarfında da Yeni İstanbul Gazetesi'nde çalışmaya başladım. Yeni İstanbul Gazetesi'ndeki sürem benim yedi senedir. altmış beşin Ocak ayında da Hürriyet Gazetesi'ne girdim ve Ankara bürosunda mesleğimi devam ettirdim. Ta ki şeye kadar, doksan ikinin Haziran ayı yirmisinin yirmisinde emekli oldum. Oraya kadar e, Hürriyet Gazetesi'nde yirmi sekiz sene mesleğimi devam ettirdim ve Antalya'ya geldim, yerleştim. Şimdi Antalya'dayım. Sene bin dokuz yüz altmış Said Nursi Ocak ayının başları. Said Nursi Isparta'dan Emir Dağı'na geliyor. Oradan Ankara'ya geliyor. Ankara'dan İstanbul'a geliyor ama manşet sekiz sütun manşet üzerine haberi var, fotoğrafları yok. İstanbul'da da Pierre Loti Oteli'nde kalıyor. yirmi sekiz numarada. yirmi dokuz numarada müritleri var. Yanında da diğer odalar var. Ben şey uzaktan şunu keşfettim. E, Said Nursi odası da, o odasında hem e, yatağında hem namazını kılıyor, hem yatıyor, yemeğini yiyor, her şeysini yapıyor. Sultanahmet Camii'ni görüyor penceresi. Ezan okunduğu zaman perdeler açılıyordu. Her zaman kapalı perdesi.
Ben öğle namazındayken işte ancak gördüm, namaz kıldığını gördüm. Rahmetli Abidin Behbur yukarıdaydılar, terastaydılar. Nerede kalıyor diye bana sorduklarında başka bir odaya gösterdim. Yalan söylemek zorunda kaldım tabii. Onları da terasa kilitledim, aşağı ettim fotoğrafını çekmeye. otuz bir numaralı odaya girdim. Bir yabancı bir biri vardı, bir hanım vardı. Kapıyı suratıma çarptı. Ondan sonra otuz numaralı odaya girdim. Karı kocaydılar içeridekiler. Bana izin istedim, bana izin verdiler. Teşekkür ettim. Ve orada e, şeye giderken resmi çekmeye gidiyorum tabii ama e, balkon bir müşterek, dört tane oda açılıyor oraya. Fakat orada şey var, e, penceresinin altından geçiyor. yirmi dokuz numaradaki müritleri vardı orada. Siber Gündüzalp vardı bilen, o, o, bazı isimler var aklımda kaldığınca. Şeyin altında, penceresinin altından geçerken bir gürültü oldu. Bir baktım leğen varmış orada. Leğen, leğenin gürültüsü. Ses çıkartmadım. Bir süre bekledim. Sonra kafamı kaldırdım. Baktım ki pencere açılmış zaten. Bir sürü müritlerin kafası oradaki hepsi yanında ama Said Nursi de görüyor, namaz kılıyor. Pencere kapısı tırtıl. Ben de gittim oraya. Ayağa kalktım. Bir adım atsam zaten resim çekeceğim. Tam yandan bozuk, camın tırtılığından bozuk resim. Tam karşıdan çekmek istedim. Ve onların boşluğundan yararlandım. Gittim, çektim. Eğer bir zorlukla karşılaşırsam makineyi de aşağı atarım diye düşündüm. Ama öyle bir durum olmadı. O fotoğrafı öyle çektim Said Nursi'nin. Benim o heyecanlı olaylardan bir tanesi budur Said Nursi. Bir de Kıbrıs olayımız oldu. O Kıbrıs'ta e, Ergin Konuksever vardı, ben vardım. on üç tane gazeteciydik. Sonradan daha bu, e, gazeteciler kendi imkanlarıyla gelenler de oldu daha sonraları. E, ama e, ben yirmi Temmuz'da çıkarma oldu. Fakat yirmi, yirmi bir Temmuz'un sabahı biz oradaydık. Genelkurmay Başkanlığı bizi aldı götürdü. Bir de şey getirdi, aldık bize hak muhabir kartı verdiler. Onlarla beraber gittik ama bizi atlatan bir abimiz vardı. O bir gün önce çıkarmayla gitti gemilerle. Zaten işin kaymağını aldı döndü geldi. Cüneyt Arcıyürek. <laughs> Cüneyt abi bizi hepimizi atlattı. Rahmetli Çetin Emeç. bin dokuz yüz yedi Nisan bin dokuz yüz seksen iki hiç unutamayacağım yıldır. Bu şeyde e, dedi ki E, Sökmen dedi, yanına bir arkadaşını al dedi. E, bir gemi dedi Kos adasına, yani İstanköy, Bodrum'un karşısında. İstanköy adasına silah getiriyor. Bu, bu geminin resmini çek. Oktay Özeskici ile beraber gittik oraya. Tabii Oktay Özeskici benim güvenliğimi sağlamak için gelmedi. Çünkü çok olaylar olmuş. otuz beş tane kaçak yakalanmış orada. Ee, hem Yunan sahil korumaları hem de bizim sahil korumalarımız kuş uç, uçurtmuyorlarmış. Üç kaptanla beraber ben gittim. Limanın ağzına kadar gittim. Sağımızda solumuzda balıkçı tekneleri vardı. Ben bir şeyi, geminin resimlerini falan çekmeye çektim. yüz dört tane geminin fotoğraflarını aldım. Sonra kaptanlar dedi ki bana işarette, resmi açıkta, açıkta çekmiyorum. O kaptanların kullandığı yer var. Makine orada, sabitte. Bakıyorum, görüyorum. Ona basıyorum ben artık teknen şöyle. O görüyor oraları. Ondan sonra e, gidelim mi dönelim mi dediler. E dönelim dedim. Döndük. Hiç konuşmadılar kimse. Ses yok. Ama bir duruma geldik. Şöyle bir nefes aldılar. Anladım ki karasularımıza girmişiz. Zaten altı mil, altı buçuk mil, altı mil mi öyle bir şey orası. Dediler ki bana gazetecilik bu mu dediler. Ben de döndüm. Yanlış bir şey yaptım dedim. Yok abi dediler ya biz bunları hep filmlerde oluyor sanıyorduk diye söylediler bana. Dediler ne kadar mangal yürekliymişim filan. Niye dedim? Bizim gözlerimiz hep köpükteydi. Havan patlayacak dedim. Yok dedi ya. Onların çok süratli tekneleri var. Yakalarlar diye korktuk dedi. Ve ondan sonra Hintliler benden ha, şey, hatıra fotoğrafları da çek, çektirmişlerdi. Ama tam biz o e, karasularımıza girdiğimiz zaman bir gemi geçiyordu. O geminin resmini çektim. Ama gayri ihtiyar çektim. Bir amaçsız. Ama yüz dört tane silah getiren gemiyi çektim, bilgisini verdim. O geminin bilgisi de yok. Yazmadım, bilgisi de yok. Filmlerde, renkli filmlerde İstanbul'da yıkandığı için filmleri İstanbul'a gönderdik. Gitti. Şimdi o şeyden e, film e, gayet iyiymiş. İyi olduğunu söylediler. Birkaç gün sonra e, şey haber çıktı. Ama resim resim hiç çektim o e, silah getiren gemi, gemi falan değil, değil, ilgisi yok. Allah ve rahmetli Ergin İnanç temsilcimizdi. Hürriyet'in temsilcisiydi. Esen Ünür vardı rahmetli. İsmet Solak vardı. Orhan Kantoğlu aşağıdaydı. Yani biz orada yukarıda konuşurken gazetenin geldiğini baktık ama e, dediler ki ya böyle böyle sevindiler. İstanbul'dan bir haber geldi.
Onun dalgası İstanbul şöyle bir karışmış. Sonra da Ankara karıştı. Efendim çekilen gemi, yanlış biliyorum. Kimin gemisi? Ali Koçman'ın gemisiymiş. Ali Koçman telefon etmiş Erol Simavi'ye, demiş ki Erol demiş ne zamandan beri bizim gemiler Yunan adalarına silah taşıyor falan diye sormuşlar. Ben de istifamı verdim. Ya, şeyde, bu, bu olaydan dolayı. Övünerek, övünerek çalıştığım, gurur duyacağım bir olaydan hüzünle ayrıldım. İstifa ettim, on gün çıktı. Geldikten sonra istifadan Çetin Emeç geldi. O konuştu. Ya dedi böyle e, niye istifa ediyorsun? İzmir'e gidecekmişsin. İzmir bürosunda çalışılır mı? Ankara bürosu, e, gazetecilik Ankara bürosunda yapılır gibi benim metiyemi yaptı. Ben de zaten <laughs> durmadan sinirim bozuldu. Gözyaşlarım akıyor. Çocuklarımla yemek yemiyorum evde. Karımla beraber oturamıyorum. Böyle bir durumdayım. Benim metiyemi yaptı. Ondan sonra e, şeyde kal dedi. Ankara'da kal, İzmir'e gitme dedi bana. Ben de peki dedim, demek zorunda kaldım. Ve mektubu da çıkardı, yırttı attı. Nur içinde yatsın. Transferde değil, satın alma olayı vardı. Milletvekili satın alma olayını başlatmıştı e, şey, Demirel zamanında. Fakat bu işi kardeşi Şevket Demirel yapıyordu. Başbakanlıktan çıkarken üç bakanla beraber Hasan Dinçer, Milli Savunma Bakanı, e, Ulaştırma Bakanı Seyfi Öztürk, bir de Nahit Menteşe, şimdi hatırlamıyorum ne bakanı olduğunu, onlarla beraberdi. O Başbakanlık binasından çıkarken resimleri var bunların ve ayrı ayrı biz o alalım falan gibi düşünceleri var, vardı onların. Ee, ve önde Şevket Demirel, arkasında üç bakan gidiyordu. Sonra bu üç bakanla beraber Şevket Demirel'in aynı arabada görüntülerini almıştım, fotoğraflarını. Ve bu fotoğraflarda Özgen Acar, ya yarışmaya girer misin? Gir, cemiyetin üyesi değilim dedim, Ankara Cemiyeti'nin. Olsun dedi, cemiyete üye de yaparız dedi. Cemiyete üyeliğim öyle oldu o fotoğrafla. bin dokuz yüz yetmiş miydi, öyle bir şeydi yani bir tarih. Bu tarihlerdeydi. Ee, dolayısıyla Beyhan Cenkçi ile de daha sonra tanışmış oldum. Daha ilk gördüğümde beri Beyhan Cenkçi'yi delikanlılığından dolayı çok sevdim. Yürekli bir insandı. Çok iyi bir insandı. Şimdi beni de çok sevdi o. Hala da sever. Şimdi toprağını sevsin. Samimi olacaksın. Yalan söylemeyeceksin, çalışkan olacaksın. Bütün olay bu.